Bir saniye dur.
Gezdir biraz.
Hadi uçağını kaçıracak.
Bugün mü geçer?
Bugün geçer ya.
Öyle mi?
Hı.
Ben gideceğim o zaman birazdan yanına.
Ya mail adresimi versem siz bana linkleri gönderebilir misiniz?
Ona şimdi net bir şey.
Bu ziyaretin sebebi bundan 1,5 ay öncesinde Haziran ayında benim uçtuğum sanal ortamda yapmış olduğum bir boyamayla başladı. Bu boyamanın çıkma sebebi de Karşıyaka'nın basketbol takımının 28 sene sonra liginde şampiyon olması ve Türk Hava Yolları'nın Euro Lig'e katılmaya hak kazanmasından kaynaklandı. Biliyorsunuz ki Türk Hava Yolları Euro Lig'e sponsor oldu ve ben de sanal ortamda Türk Hava Yolları'nın sanal havacılık sitesinde uçuşlarımı 2009 senesinden beri gerçekleştiriyorum. Gerçekleştirdiğim uçuşlar dahilinde sanal ortamda gerçekçiliği ön planda tutmaya çalışıyoruz ve bu gerçekçilik dışında Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu bazı takımlara boyamalarını biliyoruz. Bu boyamaların bir tanesi de neden Pınar Karşıyaka renklerinde olmasın diye düşündüm ve sanal ortamda yaptığım uçuşlarda tamamen kişisel olarak uçuşlarımda kullanmak amaçlı böyle bir boyama tasarladım ve bu boyamayı yaptım. Daha sonradan da kendileri beni aradılar ve İstanbul'a Türk Hava Yolları'nın merkezine davet ettiler ve böylelikle bir buluşma gerçekleştirdik. Gerçek boyutlu bir uçağında neden uygulanmasın? Bugün onu konuşma imkanımız olmadı. Ancak Türk Hava Yolları'nın merkezinde bu maketten yer alacağı bilgisini elde ettim. Kendileri de sağ olsunlar bu maketten bana da hediye ettiler. İleride eğer ki böyle bir Pınar Karşıyaka boyamasını gerçek bir uçağın üstünde görürsek tabii ki de çok mutlu olurum. Ben çocukluğumdan beri pilot olmak istiyorum ve pilot olma tutkum, havacılık aşkım çerçevesinde de şu anki imkanlar dahilinde sanal havacılıkla uğraşıyorum. 2011 senesinde almış olduğum bir planör eğitimi var. Şu an İzmir Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu yazılım mühendisliğini seçmemdeki yegane ve başlıca sebep de üniversiteden mezun olduktan sonra gelip Türk Hava Yolları'nda pilot olarak işe başlayabilmek.
Telefon alınca
Elbette çok şaşırdım. Böyle bir organizasyon olabileceğine dair beni bilgilendirdi. Cuma günü bana bir telefon geldi Tuğba Hanım'dan, Türk Hava Yolları'ndan aradıklarına dair. Bu boyamayı başta yaptığım zaman işin bu boyutlara gelebileceğini hiç düşünmemiştim. Türk Hava Yolları Eğitim Merkezi'ne gelebilmek, simülatörde uçabilmek benim için bir rüyaydı ve pilotluğa giden bu yolda Türk Hava Yolları'na ilk adımımı böyle atmış oldum.
var mı arkadaşlar?
Yok, basın mensupları olaysız bir şekilde dağıldı.
Efe Dağhan.
Yani diyorsun ki kokpit.
Dağhan.
Geç.
O zaman pekala İlker Bey size.
Ama şunu söyleyebilirim. İnşallah ileride Karşıyaka'yı o seviyelerde görebilirsek.